Oruç kefareti nasıl ödenir? Oruç kefaretini yerine getirmek sırasıyla üç şeyden birisiyle olur. Şöyle ki, bunlardan birincisine gücü yettiği takdirde ikinci veya üçüncüyle bunun edası caiz olmadığı gibi, ikinciye gücü yettiği takdirde de üçüncüsüyle edası caiz olmaz. Sırasıyla bunlar: 1. Bir köle azat etmek. 2. İki kameri ay ard arda oruç tutmak. 3. 60 fakiri sabah akşam yedirmek. Hadis-i şerifte, Peygamber Efendimizle bir Arabi arasında şu konuşma geçer. Azat edeceğin bir köle bulabilir misin? Hayır dedi. O halde 2 ay peş peşe oruç tut. Güç yetiremem dedi. O zaman sabah akşam 60 fakiri doyur. Darekutni. Oruç kefaretini eda edebilmek için köle bulunmaması durumunda 2 kameri ay, kameri aylar hesaplanamayacaksa 60 gün peş peşe oruç tutulur. Fakihler bu oruçların peş peşe tutulması gerektiği hususunda ittifak etmişlerdir. El-Mebsut. Şayet kameri aylara göre 2 ay peş peşe oruç tutsa ve 2 kameri ayın sayısı 60 günü bulmazsa kefareti sahih olur. Kefaret oruçları kamil oruç olarak mükellefin zimmetinde sabit olduklarından, aralarına oruç tutulması yasak olan bayram günleri girecek olursa, tekrar yeniden kefaret tutması gerekecektir. Zira bayram günlerinde tutulan oruçlar, nakıs oruçlardır. Tebyinül Hakaik. Kefareti eda eden kişi özürlü veya özürsüz olarak, kefaret tuttuğu günler arasında oruç tutmayı bir gün terk edecek olursa, yeniden kefaret tutması gerekecektir. Bu hükümden, kadınların aybaşı olmalarından dolayı oruç tutamama durumları istisna edilmiştir. Zira aybaşı olmaları durumunda kefaret orucuna ara verip temizlendikten sonra ara vermeksizin oruca devam etmeleri gerekmektedir. Sualli Cevaplı İslam Fıkhı, Cilt 3, sayfa 356-358, 14 Nisan Mevlana Takvimi.